Merhaba sevgili oyungezerler. Her yıl oynamaktan bıkmadığımız spor oyunlarıyla karşınızdayız. Bu yılın en iyi spor oyununu seçmiş olacağız birazdan. Ama 3 tane adayımız var. Oyungezer editörlerine sorduk. 3 tane aday belirlediler ve bu 3 adaydan kazananı belirledik. Sistemden bahsetmeyeceğim tekrar. Çünkü daha önceki videolarda da bahsetmiştik.
Hı hı.
Sistemimiz güzel bir sistem. Bana inanın, kallavi bir sistem.
İyi iyi. Bizde sistem bizde siz onu.
<laughs> Yani rahat olun. <laughs> Arkadaşlar ilk adayla başlayalım bakalım spor oyunları neler varmış.
<laughs>
Nasri, fantastic header, even better save. Edin Dzeko, there, a man like
Şimdi ben biraz önce söylediğin şeye bir şerh düşmek istiyorum. Ben spor oyunlarından 15 yıl kadar önce sıkıldım. FIFA 97'den sonra bir daha spor oyunları, pardon yalan olmasın, PES 3, 4, 5 ve 6'yı çok oynadık ofiste ama ve lakin yeter ya, yeter gari.
<laughs> Yani FIFA sarmıyorum artık. FIFA'lar şeyler.
Nine.
Ben spor oyunlarını çok severim. Çok da oynarım.
O yüzden sana bırakıyorum ben.
Tamam. Çok severim. Çok da oynarım. <laughs> FIFA bu yıl güzel şeyler yaptı. Hoşuma gitti. Şöyle bir sıkıntısı var sadece. FIFA 14'e çok benziyor aslında temelde.
Hmm.
En büyük sıkıntısı buydu. Ama totaline baktığınız zaman, öncekinden bağımsız olarak değerlendirdiğiniz zaman iyi bir oyun vardı elimizde yani.
Hmm.
PES güçlendikçe FIFA'da kendini geliştirecektir. Eksik kalmayacaktır ondan. O yüzden FIFA'ya dair düşüncelerim olumlu bu yıl.
O zaman bir sonraki adayımız gelsin. Lütfen buyurun. Lütfen.
No flop there. He took that one right in the chest.
Doris Burke had a chance to catch up with head coach Dave Joerger. Doris, what do you have to say?
They are going up against arguably the toughest center the NBA has to offer in Dwight Howard. One problem that
Futboldaki nane baskette de var aslında.
Aynen.
Baskette durum daha kötü bence. Çünkü futbol oyunlarında FIFA PES kapışması var şu anda. Ama baskette NBA Live böyle gidiyor artık yani.
NBA Live 14'ü çıkarttılar. Sonra 15 çıktı mı onu bile bilmiyoruz.
Yok. Çıktı mı? Yok, çıkmadı. 14 bile zaten 2015'te çıktı.
Şubat 2014'te çıktı 14.
2014'te çıktı.
Normalde Ekim'de falan çıkması gereken oyun.
Aynen. Ekim'de çıkması lazımdı.
NBA 2K15 at başı aldı başını gidiyor.
Gidiyor. Ya NBA 2K'de iyi oyun totalde ama öncekilere bakarak değerlendirdiğiniz zaman aynısının makyajlanmış hali gibi bir görüntü sergiliyor.
İyi, tabii ama o kadar güzel ki, o kadar güzel ki PC'de bu sene özellikle çok büyük atılım yapmışlar.
Güzel. Çok iyi bir oyun.
Yani oynadığımdan demiyorum, takip ettiğim eleştirmenlerin yazılarından vesaire takip ettiğim kadarıyla diyorum. PC'de çok güzel işler başarmışlar.
Doğru. O zaman PC optimizasyonunu belki farklı bir boyuta gitmiş olabilirler.
Aynen. Sadece o şu face cam olayı saçmalığı vardı yani.
<laughs>
Uruk-hai modelini oradan çakmışlar gibiydi Mordor'daki. O kadar kötü. Kendi yüzünüzü koymayı deneyin anlarsınız NBA 2K15'de.
Ne demek istediğini. <laughs> Yani ama NBA, dediğim gibi NBA Live rakipsiz bir ortamda ne kadar daha kendini yenilemek için zahmet eder, orayı tartışırız ama sonuçta iyi bir oyun var elimizde.
Hı. Hı.
Aday olması gereken bir oyun var. O yüzden şikayetim yok.
NBA 2K rakipsiz bu ortamda. Hı.
2K rakipsiz bir ortamda diyor.
Hı.
Aha. NBA Live'da artık Allah'tan rahmet diliyoruz şu an için yani.
Vallahi evet. Live değil artık o.
<laughs>
NBA dead.
NBA evet. O zaman bir sonraki adayımız gelsin.
Marco Verratti. Barzagli. Pirlo. De Sciglio. Und er haut das Ding vor. Das sieht gut aus.
Pes vallahi.
Evet, Live ve Dead esprisinden sonra gelecek bu espri gerçekten de çok hoş oldu yani.
O bardağı bırakırsan çok daha güvende hissedeceğim kendimi.
<laughs> Ya PES'in aslında çok severiz. Türk toplumu olarak PES büyük ihtimalle en çok satan <laughs> oyundur ülkemizde yani.
Hı, aynen aynen.
Hatta bence Türkçe çıkmasından da belli zaten Konami'nin bizim ülkeye verdiği önem. Ama PES sürekli böyle teknolojiye boyun eğme durumu içerisinde şu an için.
Aynen aynen. Geçen seneki PES'te bir geçiş dönemi Puri geçti. Geçiş dönemi derken sıkıntısı vardı.
<laughs>
Bu sene biraz toparlarlar umarız demiştik. Biraz toparlamışlar bu sene hakikaten.
Toparladı. Ben oynadım ve toparlandığını gördüm.
Evet.
Temel mekanikleri hoş olmuş. Çok iyi oyun diyemem bu seneki PES için ama geleceğe dair güzel sinyaller veriyor şu an için PES.
Hmm. Hmm. Ufak ufak düzeltecekler. Bir de şeyi biliyoruz. Ben Konami'nin içine ofisine gittiğim için biliyorum. Biz gittiğimizde Londra ofisinde kimse yoktu. İçeride 7-8 kişi var zaten çalışan. Herkesi Japonya'ya göndermişler. Biz orada PES 2014'ü, 2013'ü denemeye gittiğimizde geçen sene bize telekonferansla katıldılar. O kadar küçük bir ekip, core bir ekip hayatta tutmaya çalışıyor PES'i. Çünkü kendileri de söylüyor.
Yani Electronic Arts'ı düşünün bir de.
FIFA'da saçacak para var aga dediler yani yüzümüze karşı.
Çok normal.
FIFA'da para var, bizde yok. Biz elimizden geldiği kadar küçük komüniteleri memnun ederek ve oynanışa yönelerek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz dedi. Geçen sene teknik aksaklıklar bunu baltaladı, yapamadılar. Bu sene biraz daha toparlamışlar. Bir
Zaten artık şey beklentimiz yok, sözün arasına girdim abi. Hani PES'ten böyle artık süper gerçekçi tabii görmek isteriz. Süper gerçekçi fizikler.
Hı.
Teknoloji ucuzlayınca belki görmeye başlayacağız ama teknolojik bazda FIFA ile rekabet edebilecek konumda olmayacak büyük ihtimal artık PES.
Hı.
Çünkü dediğim gibi para işi yani bu. Ama PES güzel bir yolla girmiş şu an için.
Hı hı. PES'in bir de şeye ihtiyacı var. Kazanımımıza geçmeden önce şeyin FUT sistemi var ya FIFA'nın.
Aha.
FIFA Ultimate Team. O ekstra para da kazandırmaya devam ediyor ve deli gibi de tutuyor.
Ya o PES de yaptı benzer bir şey de. Yani PES de yaptı benzer bir şey ama PES'in en temelinde mesela birkaç sene öncesine kadar online altyapısı çok sıkıntılıydı. Ben bayağıdır online oynamıyorum.
Ha, aynen.
Şimdi ne alemde şu an bilemem. Son oynadığımda fena değildi gerçi ama yer yer aksaklıklar çıkabiliyordur diye tahmin ediyorum yani.
Evet.
O zaman geçelim. Zaten bu konuşmalarımızdan sonra PES'in yılın oyunu <laughs> spor oyunu olmadığı belli oldu.
Seçilemedi ama ümit vaat ettiği 2016 için belli oldu.
<laughs> Belli oldu. O zaman bakalım.
Kazananı çıkartalım şurada.
Beautiful, clear day. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Hello everyone, welcome to the FA Community Shield. I'm Martin Tyler, and with me, I'm delighted to say, Alan Smith.
Yeah, hi Martin, and I played in a few.
Evet, tahmin edebileceğiniz gibi konuşmalarımızdan da FIFA'yı seçtik.
Sen de artık partiden sıkılmış gibi bahsediyorsun bunlara.
<laughs>
Keşke yani şey olsa, Mario Kart futbol falan olsa da onu seçsek.
Ya istiyor aslında. Eskiden hani gol üçler vardı, bir şeyler vardı.
Mario Soccer var mıydı? Vardı galiba Ömer ya. Mario Soccer vardı ya.
Ben hiç hatırlamıyorum Mario Soccer'ı.
Patada kütede.
Ya ama şimdi futbol sadece hani eğlencelik olarak hani Nintendo'ya bakmamak lazım aslında. Yani mesela 2K'de kalksın futbol oyunu yapsın diye çok söyleyen insan vardır zamanda yani.
Ubisoft denedi, hatırlıyor musun? Total Futbol mu ne?
Ne zaman denedi?
2-3 sene önce bir şey denedi.
He, ama o geldi hani abi <laughs> görüşürüz dedi ve gitti yani.
Yok yok oldu böyle pırç diye. Saymıyorlar. Hiç bahsi geçmiyor hiçbir yerde.
FIFA ile ilgili aslında bir arkadaşımız konuşmuş, çok da güzel konuşmuş. Onu bir dinleyelim.
Evet, bir dinleyelim. Dinlenmesi gereken bir arkadaş.
NBA 2K'da, PES'te beklenilen seviyede değildi. FIFA'da çok ağam şam yeniliklerle gelmedi ama mevcut oyun yapısını en iyi sağlayan, en iyi koruyan ve üzerine en doğru eklemeleri yapan, her ne kadar çok ekleme olmasa da FIFA 15'ti bana kalırsa.
Hı hı.
O yüzden FIFA 15'i uygun gördük. Zaten spor oyunlarında böyle bir rekabet azalmaya başladı. NBA Live iyice kayboldu. NBA 2K'da bir tekrara binmeye başladı rakip olmadığı için.
Hı hı.
FIFA PES çekişmesi devam ediyor. Umarız Konami atılımını birkaç sene daha devam ettirecek. FIFA'ya tekrar çok güçlü bir rakip olarak gelecektir diye umuyorum. Rekabet iyidir. Yoksa aynı oyunları tekrar tekrar oynayıp duracağız yani. Bu adam çok doğru konuşuyor. Bak ben bu adamı daha önce de dinledim başka yerde.
Evet.
<laughs> Çok doğru.
Topu biliyor. Topu biliyor bu ama. Yani iyi topçu bu.
<laughs> Çok doğru konuşmuş. <laughs> Aslında onun üzerine söyleyebileceğim çok bir şey yok. Yani haşa bir şey diyemem artık o adamın üzerine <laughs> yani.
Tabii canım. Yılın spor oyunu FIFA 15.
FIFA 15.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman arkadaşlar.
Bu kadar diyelim.
Kendinize iyi bakın.
Unutma, yılın en iyileri devam ediyor.